Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, hayırlı kandiller dilerim. Rabbim bu mübarek günde herkesin duasını kabul eylesin ve en kısa zamanda da eğitime gitmeyi nasip eylesin. Evet, birçok adaylarımız bugün bizlere mesaj gönderdi. Abicim bizim eğitim atamalarımız ne zaman olacak diye sorular sordunuz. Arkadaşlar şimdi birçok adayların şu anda kuvvetleri belli oldu. Ee, birkaç gün önce bazı kuvvetlerin bazı kontenjan sıralaması oldu. Hani sizlerin bilmediği ve bizlerin de çok zor durumda öğrendiği bir durum bu. Birçok adayların kuvvetleri şu anda belli oldu. Deniz kuvvetleri ve hava kuvvetlerinin kontenjanları, eğitime gidecek olan adayların e, atamaları belli oldu. Ama kendi düşüncemize göre Mart ayı dediğimiz gibi Mart ayına girmeden önce zaten adaylara dedik ki arkadaşlar Mart ayında Allah'ın izniyle mübarek bir ay olacak diye söylemiş olduk. E, bugün bir birçok kişinin Pertem'i aradığını ve arayın diye söylemiş olduğumuz bazı e, adaylara söylemiş olduğumuz konuyu bizzat biz öğrenmiş olduk. Birçok adaylar sevindi. Abicim bizim kuvvetimiz belli oldu. Benim kuvvetim deniz kuvvetleriymiş. Benim kuvvetim hava kuvvetleriymiş diye müjdelendirme olarak bizlere de haber verdiler arkadaşlar. Bizler de bu durumu görünce adayın adına çok sevindik. Çok mutlu olduk arkadaşlar. Bu ay inşallah deniz eğitim ataması yapacak arkadaşlar. Uzun sürmeden atamalar devam edecek ve sizler de artık eğitiminize gitmiş olacaksınız. Uzun zamandır bekliyorsunuz. Şu anda eğitimi eğitim ataması olmayan adayın ortalama şu ana kadar bekleme süresi bence beş ay oldu arkadaşlar. Bence olmuştur. Bu süreçte sabırsızca sizler de kendi çapınızda bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsunuz. Bizlere mesaj atıyorsunuz. Şu nedir, bu nedir diye. Bizler de elimizden geldiğince doğru nedir, hakikat nedir elimizden geldiğince araştırıp sizlere bu şekilde dönüş sağlıyorduk arkadaşlar. Bugünden itibaren birçok adaylara bir umutla, bir ışıkla e, söylemiş olduğumuz bazı kuvvetlerin, bazı kontenjanları belli oldu. Atamalar bu ay inşallah gelmiş olacak arkadaşlar. İki kuvvetin eğitim ataması yaptığı dönemde ve bir kuvvetin de eğitim ataması yaptığı dönemde eğitim tarihlerinizi öğrenmiş olacaksınız ve eğitime giderken hazırlamanız gereken evraklar, malzemeler, bu mağduriyetinizi bizler elimizden geldiğince gidermiş olacağız. Birçok adaylar heyecanla bugün Pertem aradılar ve Pertem'de e, senin kuvvetin deniz, senin kuvvetin hava deyince adayımız bir nefes aldı. Bizler de bu adayımızın adına çok sevindik arkadaşlar. Allah'ın izniyle Mart ayımız dediğimiz gibi mübarek bir ay olacak. Eğitim atamaları yakın zaman aralığında arkadaşlar açıklanmış olacak. üç gün, beş gün, on gün sonra açıklanacak ve bu süreçte sizler de artık muradınıza ereceksiniz kardeşlerim. Herkese hayırlı günler.